Bir kadının kocasıyla arasındaki bağın sadece sarı bir halkadan ibaret olmadığını hissedebilir misin? Kardeşim benim. Sakın bana kızma.
Sadece ayna önünde oturman, takıp takıştırman hoşuma gitmiyor. Bu evde böyle şeyler istemiyorum Elif. Ömer Usta'nın kızısın sen. Varsın tırnakların cilasız, kaşın gözün boyasız olsun, ne çıkar yani?
Sen ağlamışsın. Bir şey mi oldu? Hiçbir şey yok anne. Bir üzüntün varsa söyle kızım. Hayır.
Şuna milyonerim desenize.
<laughs> Offside'den milyoneriz biz.
Efendim?
Şey, yani tabii o kız... Şey, değil, o da mühim bir şey değil yani.
Bilmem, öğretirsen beceririm belki.
İşin mi yok senin?
Benim bütün işim, bütün dünyam sensin, senin saadetin. Ama başaramıyorum galiba, yaratamıyorum.
Oyun havasıyla yürümez bu iş, yürümez.
Ne yapacağız ya?
Daha çok kazanmanın yolunu arayacağız. Bana kalsa bir tayınla bir şişe şarap bana yetiyordu burada. Her şey vızdı vız, anlıyor musun?
Tabii, senin gibi müthiş bir ajanı bırakabilirler mi kolay kolay?
Bırakamazlar tabii.
Orhan'a bütün teşkilatın ihtiyacı var.
E, bu sevinçli günümüzde yalnız mı bırakacaksınız bizi? E, sen de söylesene Orhan.
Ya söyleyeyim, kalsaydın, kalsaydın ya!
Bana. İnanmamıştım annenin söylediklerine.
Dinle beni Mehmet.
Neyi dinleyeyim? Gözlerime inanırım ben, yalanlarına değil! Budalanın biriymişim. Aldanışımın delili olan şu nişan...
Özür dilerim hanımefendi.
Çok dikkatsizsiniz.
Beni itham ettiğinizin farkında mısınız?
Siz de elbisemi mahvettiğinizin farkında mısınız?
Özür diledim sizden.
Hay hay! Ne zaman, nerede, saat kaçta? Ha, burada şirin bir pastane vardı. Ha?
Şakanın sırası değil. Ne olur gidin, ders yapacağım.
Bugün?
Sana güzel bir sürpriz hazırladım.
Sürpriz mi?
Hı hı. Kapa gözlerini. Hı. Şimdi aç gözlerini.